Merhaba, merhaba. Melda Yücel TV'den merhaba. Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı sevgili Orkun Gödek Melda Yücel TV'de. Hoş geldin Orkun.
Selamlar.
Arayı açmıştık, yeniden buluştuk. Ne mutlu buluşturana. Şimdi borsayı herkes çok merak ediyor. Çünkü şimdi baktık sabah saatlerinde biz bunu çekiyoruz. Saatler 10.24'ü gösteriyor. 17 Nisan açılışta %1.22 primli. Dün düşmüştü, önceki gün çıkmıştı. Ne oluyor bu borsayı dedirtiyor. Hemen şöyle kısaca bir şey toparlamak istiyorum. Cevdet Yılmaz açıkladı. Kamuda 15 maddelik tasarruf dönemi başlıyor. Seçimler sonrasında alınan mesajlar şeklinde devam ediyor. Ve kafe restoranlarla ilgili yiyeceklerde KDV artışı yok düzeltmesi bir anlamda geldi. Yanlış anlaşıldık düzeltmesi geldi. Dediğim gibi borsa açılışta %1'in üzerinde primli. Ne oluyor bu borsaya sevgili Orkun? Özellikle seçim sonrası faiz artışı ve şimdi sata döndü denirken hikaye değişti mi, değişiyor mu? Senden dinlemek istiyorum. Nedir durum? Sata döndü derken tekrar alıma mı geçiyor yatırımcılar? Borsada yön ne?
Yani bizim orta vadeli beklentilerimize hiçbir değişiklik yok. Aslında hani genel piyasadaki arkadaşlarla da konuştuğumuzda, onların fikirlerine denk geldiğimizde hep aynı şeyleri görüyoruz. Yani yaklaşık bir 7-8 aydır hepimiz aynı temanın, aynı sektörlerin, aynı fikrin etrafında dönüp dolaşıyoruz. Yeni bir hikayemiz yok. Bir kere seçimleri geride bıraktık. Genel seçimlerden bahsediyorum. Onun sonrasında önümüzde bir tane yerel seçim süreci vardı. Bu kadar piyasada bunun bir etkili olmasını beklemiyorduk hiçbirimiz. Ama vatandaşın çok da temel hiçbir gerekçeye dayanmayan bir döviz talebini gördük. Şubat ortasıyla seçimlere doğru giden haftada. Ve bu Merkez Bankası'nı birazcık zorladı rezervler tarafında. Sonra seçimleri geride bıraktık. Seçimlerden sonra bambaşka bir tablo karşımıza çıktı. Siyaseten etkileri de olan ve muhtemelen uygulanacak politikalarda da bir takım daha agresif ve daha kararlı adımların atılmasına zemin hazırlayan bir ortam karşımıza çıktı. Ve seçimlerden sonra da stres düşmeye başladı ki bu çok normal. Merkez Bankası'nın politika faizini yükselttiği, yükseltmekten imtina etmediği, çekinmediği, Mayıs'ta enflasyonun 73-75 aralığında bir yerlerde zirve yapacağı, ondan sonra da baz etkisinin devreye gireceği ve işte turizm sezonuna falan cari dengenin olumlu etkileneceği bir sezona giriyoruz. Böyle bir dönemdeyiz. Yabancı ilgisi var.
Gerçi turizm derken Evet, var mı yok mu onu soracağım. Sözünü balla kesmiş olayım. Çünkü seçimden sonra, yerel seçimden sonra faizle yarışan, hiç beklenilmediği kadar yarışan özellikle küçük hisselerde bir borsa gördük. Sonrasında işte tekrar sata mı döndü, 10.000 hayal mi derken yabancı gelir mi? Çünkü FED faiz indirimi de Eylül'e bir anlamda ertelenmiş oldu. Savaş var, jeopolitik riskler var. Hemen yanı başımızda yine gerçekler derken yabancı gelmez derken geliyor ve devamı gelir mi? Yani 10.000 hayal mi değil mi? Doğrudan bir anlamda seviyede duymak istiyor yatırımcı, izleyici. Ne dersin sevgili Orkun?
Mart'ın son 2-3 haftasından bu yana yabancı girişi var. Yani bunu böyle birçok döneme de bağlamamakta fayda var aslında. Daha sağlıklı olur. Yabancı girişi kademeli şekilde düşük hızda devam edecek. Biz bunu bekliyoruz. Ve politikalar karşılık buldukça da belki bunun bir miktar daha ivmesi artacak. Zaten bizde yabancı oranları çok düşük olduğu için de Türkiye alokasyonları düşüktü yabancıların portföylerinde. Şimdi buradaki çok küçük hareketler bile büyük etkiler yaratabiliyor. Seçimlerden sonra da özellikle değil hatta tek başına bankacılık sektörü özelinde ve aslında Türkiye'de tek bir grubun iştirakleri üzerinden bir yabancı girişi görüyoruz. Yabancı girişin genele yayılmadığı bir durum var. Bu da anormal değil. Bu da beklediğimiz bir şey. Yabancı girişinin biz Bist30 dışına, hatta BIST 10, 15 falan dışına çok fazla yayılmasını beklemiyoruz. Şimdi son çeyrek bilançosunda henüz açıklamayan şirketler var. SPK burada süre uzatımı getirmişti Mayıs'a kadar. Şimdi onların yanında bir de ilk çeyrek bilançolarını açıklayacak şirketler var. Bankalarla birlikte bu sezon işte Mayıs'ın başıyla birlikte, Nisan'ın sonuyla birlikte başlıyor. Yani bir karmaşa var burada bilanço üzerinde. O nedenle söylüyorum, kısa vadeli bakmaya çalışanlar çok daha fazla yanılacak. Yani bunun kaçarı yok. Çünkü günlük hareketler üzerinden yorum yapmak artık çok daha zor. Daha böyle ana resmi okuyarak, gidişata bakarak yorum yapmak ve pozisyon almak çok daha mantıklı ve çok daha değerli artık bu zamanlarda.
Evet, o zaman şöyle sorayım. Yani bir savaş riski hafta sonu ne olacak bunu konuştuk tabii ki. İşte İsrail şimdi İran'a daha sert yanıt verirse ne olur? O yanı başımızda duruyor tabii ki. Turizmi etkilemesi açısından da büyük başlık. Ayrıca uzun vade dediğinde ben hemen şunu soracağım. O zaman uzun vade ne kadar vade? Yani o uzunun tanımı da değişti mi değişmedi mi? Uzun vadeli yatırımcı hangi hisselere sığınsın? Yani belli ki bir dalga olacak. Bu senenin karakteri mi? Böyle bir dalgalı, kimisi işte testere der, kimisi dalga der. Bu bütün yıl boyunca hissedilecek mi? Uzun vadeli yatırımcı o zaman hangi hisselere, hangi sektörlere sığınsın? Hemen şunu da ekleyeyim aslında. İhracatçı şirketler mi yoksa iç pazara çalışanlar mı? Yani ihracat dediğimizde euro dolar paritesinde hali ortada ne olacak dedirtiyor. Yatırımcı radarına neyi alsın, neyi almasın?
Yani Türkiye'de Türk varlıklarına yatırım yapmak hiçbir zaman kolay olmadı. Yani borsanın %200 yükseldiği yılda da kolay olmadı. Türkiye çok yüksek bir enflasyonla mücadele ediyor. Devreye bazı politikalar alınıyor. Belki de daha alınacak olanlar var. Elbette piyasanın bunları anlaması, her karşılaştığında tepki vermesi farklı. Ve bu süreç zor bir süreç. O nedenle elbette hayatımızda volatilite olacak. Yani bunu bir kabul edelim, bunu bir kenara koyalım. İkincisi, uzun bir süredir Türkiye'de konuştuğumuz sektör bazlı belirli temalar var. Ve bu temalarda hiçbir değişiklik yok. Mesela bu yıl aslında bir bankacılık yılı değil. Geçen yılki karlar yok, finansallar bunları desteklemeyecek. Ve gelecek yılla birlikte de enflasyon muhasebesi uygulamasına girecekler. Bu yıl bankaları sektör olarak ayıran iki tane şey var. Başka da hiçbir şey yok. Bir tanesi yabancılar Türkiye'ye geri dönüş yaptıklarında bankacılık sektörü üzerinden girecekler diyorduk. Şu anda da bu giriş oluyor. Çünkü burayı biliyorlar. En likit hisse senedi grubu burası. Bitti. Başka tartışma yok. İki, enflasyon muhasebesinin yarattığı bir kafa karışıklığı yok ve bilançoları şu anda nispeten daha okunabilir pozisyonda. Bu iki kalemden dolayı, bu iki gerekçe bankacılık sektörünü sadece buradan bakarsanız bir tarafa ayırıyor. Öbür tarafta ne konuşuyoruz?
Bankacılık yılı değil dedin değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, tekrar daha netleştireyim. Sadece finansallara bakacak olursanız, bak finansallara diyorum bilançolar üzerinde bankacılık yılı değil. Ama iki sebep nedeniyle ayrışıyor. İşte yabancılar buraya geri dönecek ve bu ivme devam edecek diyorsanız portföyünüzde mutlaka bankacılık olsun. Bundan aylar önce BIST 100 endeksi içerisinde bankaların payı %8'lerde 9'lardayken bugün %16'larda 17'lerde. Yani banka hisselerindeki hareketlilik artık BIST 100 endeksinde bir ciddi bir etki yaratabiliyor. Böyle bir potansiyeli var. Öbür yandan konuştuğumuz temalara tekrar dönelim. Ne konuşuyorduk? Enflasyon. Enflasyonda kısa vadede ciddi bir geri çekilme bekliyor muyuz? Hayır. Yıl sonu için belirli aralıklarda bir beklenti var. Merkez Bankası beklentilerine bakarsan işte %36'lar civarında, piyasa beklentileri %45 aralığında. Peki o zaman burada neyi tercih edeceğiz? Geçen yıl tercih ettiğimiz gibi perakende sektörü mutlaka portföylerde olsun. Bu bir. İki, artık telekom sektörü enflasyonun ilk yıllarında, ilk ciddi vurduğu yıllarda gecikmeli fiyatlama yapıyordu. Şimdi bu fiyatlamayı hızlandırdı. Daha zamana uygun fiyatlama yapıyor. Telekom mutlaka olsun. Hep söylediğimiz temalar. Üçüncüsü savunma öneriyoruz biz Ekim'den beri. Savunma sektörü hisseleri mutlaka olsun. Geride kalmışlardı. Makası kapatmalarını bekliyoruz. Dördüncüsü holding olsun.
İskontosu yüksek ve Türkiye'yi temsil ettiği düşünülen altındaki iştiraklerle birlikte holdingleri öneriyoruz. Koç Holding, Sabancı Holding ikisi de olur. Ya da sürpriz holdingler arayanlar gidip Doğan Holding bakabilirler mesela. İskontosu fena yerlerde değil, geride de kaldı performans olarak. Yine bunlara bakılmasını öneriyoruz. Bir de yaz mevsimi artık geldi ve havacılık sektörünü öneriyoruz. Sen de biraz önce birkaç defa dile getirdin. Yani şu anda jeopolitik riskler başlık olarak konuşuluyor ama hiçbir yerde ciddi bir fiyatlaması yok. Yani ben bunun bir fiyatlaması olduğu fikrine katılmıyorum. Belki sadece değerli metalleri, o da ons altını bir miktar ayırabiliriz. Ne dünyada jeopolitik riskler nedeniyle çok sert düşen hisse senetleri var, ne jeopolitik riskler nedeniyle çok ciddi yükselen faizler var. Esas kimsenin konuşmadığı bence FED'de bir patikada değişiklik var ve ben bunu Ocak'tan beri anlatmaya çalışıyorum her yerde. Böyle bir risk olduğunu. Şimdi bu çok daha ciddi beliriyor ama piyasa bunu okumak istemiyor. Özellikle küresel tarafta biz bunu görüyoruz. Yani dün özellikle FED Başkanı'nın yaptığı yorumlar aslında değerli metalleri, işte hisse senetlerini, faizi, doları çok ciddi etkilemesi beklenen açıklamalardı.
Değil mi?
Piyasa buna şu aşamada tepki vermiyor ama şunu kabul edelim. Yani tablo değişti. Elimizdeki tabloda daha yavaş ve daha küçük adımlarla gidecek, daha geç gidecek bir FED var. Muhtemelen sen de kalkıp bana soracaksın bu bizi nasıl etkiler diye. Yani bunun
Evet, çünkü yabancı hani gelir mi? O zaman niye ana vatanını bıraksın para, dolar buraya gelsin. Orada zaten riski belli, kazancı belli. Niye risk alsın? Risk iştahı bir anlamda düşerken.
bizim burada dezavantajımız olan bir avantajımız var. Nedir? Yani Türkiye alokasyonu çok düşük olduğu için yani bu FED sürecinin bizi çok majör etkilemesini beklemiyorum. Böyle bir etkisi olmasını beklemiyorum. No, yani ve bu şu da değil, yani FED yeniden çok ciddi sıkılaştırmalara dönecek ve bambaşka bir tarafa gideceğiz. Hayır. Ama daha yavaş gidecek. Ben bizim hikayemizin yatırımcı nezdinde kabul edilip birazcık daha anlaşıldıktan sonra buraya biraz daha yabancı flow olmasını bekliyorum. Ama bu zaman alacak. Yani bu çok büyük rakamlar olmayacak, çok hızlı olmayacak, zaman alacak ve böyle yavaş yavaş bir giriş olacak ve belirli sektörler nezdinde olacak. Bu arada yani her dönemde, yani sıkılaştırma döneminde de bu dediğim geçerli.
Hı.
Hep böyle bir yeni hikaye, küçük hikaye aranıyor. Çünkü biz uzun yıllardır piyasada yoktuk. Daha uzun, yani rakam verecek olsak yani 2013'ten beri Türk varlıkları piyasalarda yok. Yani yaklaşık 10-11 yıl sonra yeni bir hikaye spekülatif amaçlı da olsa, uzun vadeli de olsa yabancı da arıyor. Yani sonuçta uzun yıllardır Güney Afrika'ya yatırım yapıyor, Brezilya'ya yapıyor, Hindistan'a yapıyor. Ama bu bizim gibi unuttukları ve alokasyonları küçük yerlerde getiriler çok daha fazla olabiliyor. Bunu unutmayalım.
Şunu sormak istiyorum. O zaman belki dışarıda kalan diyor ki alsam mı, beklesem mi, ne zaman alıma geçilir? Bununla ilgili ne dersin?
Şöyle derim, Yani bankacılık sektörü hisseleri çok kısa zamanda çok ciddi rally yaptı. Yani Mart'ın 26'sı 27'sinden bu yana işte endeksin en düşük gördüğü noktadan baz alıyorum.
Evet.
Yani bankalarda %20 civarı bir rally var. Endeks %10 civarı bir şey yaptı. Sanayi sektörü bu kadar gitmedi. Yani dışarıda kalan ve bu rally'yi kaçıran insanlara şimdilik sanayi sektöründe seçici olmak kaydı ve bu bahsettiğim şeyler nezdinde, temalar nezdinde işte perakende, telekom falan buralardan bir portföy yapılabileceğini düşünüyorum. Bence fena da olmaz. Bankalar çok hızlı hareket.
En az kaç hisse olsun? En az kaç hisse olsun ve lütfen sözüne devam et. Yani burada risk, öyle risk var ki bu dalgada su yutmamak için portföyde kaç hisse olsun?
Yine sana yani biraz ezber dışı bir cevap vereceğim. Yani benim yapım böyle çünkü. Ya ben burada standart bir hisse sayısı olduğu düşüncesine katılmıyorum. Yani herkes bir şey söylüyor. Son zamanlarda Türkiye'de çok meşhur tartışma konusu. Sevgili Işık Ökte sağ olsun. Işık abiye de selamlar burada. Yani o açtı bu tartışma konusunu. Ya ben burada insanların şeyine göre, yani bu deneyiminize göre değişir, portföy büyüklüğünüze göre değişir, zaman aralığınıza göre değişir. Kısa vadeli misiniz, uzun vadeli misiniz, günlük işlem mi yapıyorsunuz? Bu değişir. Bunun bence bir altın oranı yok. Yani çok iyi 3 hisse senedi seçmek herkesin kârı değil. Çok iyi 5 hisse senedi seçmek. Ama 100 tane hisse senedinden de bir portföy yaptığınızda da olmuyor. Yani çünkü çok fazla dağıtmış oluyorsunuz. Yani mesela çok tecrübeli fon yöneticilerinin hep söylediği bir laf vardı. Derler ki bir portföy rakamı küçükken yönetmek çok kolaydır. Ama portföy rakamı büyüdüğünde yönetmek çok zorlaşır. Hisse seçmek çok zorlaşır. Getiri sağlamak da çok zorlaşır. Küçük portföylerde getiri sağlamak kolaydır. Rasyo büyük gözükür. O nedenle bence bunun bir standart şeyi yok. Genel hani neyi baz alalım peki Orkun dersen, hani aracı kurumların model portföylerine de bakacak olursan çok eskilerde, yani ben de bu işe ilk başladığım yıllarda Türkiye'nin çok <coughs> daha farklı bir fiyatlama ortamında temel olarak olduğu yerlerde aslında 5 hisseden falan oluşuyordu model portföy.
Evet.
5 hisse civarı oluşuyordu. Ama şimdi geldiğimiz noktada hani 10 hisse civarında, 10-15 hisse civarında falan oluşan model portföyler var. Buna da niye oluştu diyemem. Yani öyle bir hakkım yok. Her sektörden birkaç tane alıp seçip en iyisini koymaya çalışıyorsunuz. Bir de yatırımcı tabanı değişti. Yani şu var. Büyük bilinen sektörlerden, her sektörden bir tane şirket aldın. Atıyorum havacılık, misal isimler. Havacılıktan Türk Hava Yolları'nı aldın koydun. Otomotivden Ford'u aldın koydun. Perakendeden BİM'i aldın koydun. Bu sepet o zaman 5 tane oluyor. Ama bunlarla da dönüp her zaman Borsa İstanbul 100 endeksini ya da 30 endeksini neyi baz alıyorsan ya da mevduat faizini relatif olarak yenme imkanı yok. Bunun içerisine sürpriz small cap'leri de eklemek zorundasın. Çünkü alfa dediğimiz şey bu small cap'lerden yaratılıyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi
Evet, seçim sonrası hatta o küçük hisseler inanılmaz bir kazanç sağladı yine.
evet.
Herkes büyükte durun, büyükte durun derken küçükte duran kazandı. Risk büyük ama tabii kayıp da büyük.
Şimdi bu dediğim gibi bunların dönemleri var. Mesela pandemi sonrası süreçte dediğin gibi small cap'ler çok ciddi rally yaptı. Ama yıl başlangıcından bugüne bakarsan bankaların çok bariz bir üstünlüğü var. Neden? Çünkü yabancı girişle birlikte ve Türk yatırımcısı hiçbir zaman gidip de banka hisse senedi yatırımcısı olmadılar. Yani öyle bir alışkanlığımız yok. Biz daha böyle küçük ölçekli ve diğer sektörler nezdinde yatırım yapma alışkanlığı olan bir yatırımcı grubundan oluşuyoruz. Yani özetleyecek olursam bu senin bakış açına, algına, zamanına, deneyimine, portföy rakamına göre değişir. Yani bunun bence bir tek bir altın oranı yok.
Evet ama yine de sepette bir banka olsun, onu görüyorum söylediklerinden.
Olsun.
Bankalar devam eder yani. Hatta bir iki, yani 5 ise ikisi mi banka olsun?
Yok, 5 ise bir tanesi banka olsun. Neden ikisi banka olsun ki? Yani zaten borsa 100 endekste bile banka ağırlığı %16 iken sen niye kendi portföyünde %20 taşıyasın ki? Ya zaten yani yabancıların da al olarak taşıdığı banka sayısı da 2 zaten şu anda Türkiye'de. Hep belirli bankalar özelinde tavsiyeler geliyor.
Küçük yatırımcı için en son ne dersin?
Şunu söylerim, zor olacak. Türkiye'nin bir zor 1-2 yılı var. Bu volatilite hep olacak. Ne zamanki mevduat faizi enflasyon seviyelerine çok yakınsar, üstüne gelir, o zaman hisse senedi yatırımı yapmanın hiçbir anlamı kalmaz. Çok açık bir şey söylüyorum.
Bir borsacı olarak söylüyorsun bunu.
Çok açık, bak ama çok açık bir ifadeyle söylüyorum. Ne zaman ki mevduat faizi enflasyona yakınsar ya da üstüne gelir, o zaman bir hisse senedi yatırım yapmanın anlamı kalmaz. Alternatif getiri çünkü çok ciddi bir noktaya gelmiş demektir. Şu anda orada değiliz ki. Mevduat faizleri
Hayır, mesela 25 Nisan'da faiz artışı olursa burada tam oran neyi kastediyorsun mesela? Yani %65 enflasyon biliyorum da hani şimdi mesela Mayıs'ta 70-75 olacak.
enflasyon diyorum. Şu an Türkiye'de enflasyon kaç? 70 diyelim kabaca.
Ha, 70-75'te anca diyorsun.
Her zaman bazınız enflasyon olsun.
Girilir.
Yani enflasyon civarında bir mevduat faizi varsa o zaman hisse senedi getirileri elbette aşağıda kalacak. Ama şu anda evet, bu arada mevduat faizi ciddi yükseldi. Şu anda ciddi bir alternatif. Bak bunu da söyleyeyim, kabul ediyorum. Ama can acıtacak seviyede bence değil. Diğer finansal ürünlerin canını yakacak seviyede değil. Bu da matematiksel bir gerçek. O zaman ne oluyor? Her zaman hisse senedi sizin portföyünüzde olmalı. Hele ki siz çok genç yaşta bir yatırımcıysanız, zaten 20'li yaşlarınızdaysanız zaten sizin hisse senedi piyasasına yatırım yapmaktan başka bir kurtuluşunuz yok.
Hı hı.
Çünkü uzun vadede her zaman kazandıranlar hisse senetleri oluyor.
Evet.
Yani tek tek önerim bu. Tek önerim bu. Ama yaşınız daha yukarılara gittiğinde 30'dan sonra daha zor oluyor. 40'tan sonra daha zor oluyor. 50'den sonra falan hepten daha zor oluyor. Çünkü oradaki şeyiniz yani emekliliğinizde bir hisse senedi yatırımından ciddi bir şey kazanma ihtimaliniz kalmıyor.
Zaman kalmıyor <laughs> diyorsun. Bir de öncelikler değişiyor.
Bileşik getiriden bahsediyorum.
Evet, öncelikler değişiyor.
Tabii ki.
Aynen öyle diyebiliriz.
Aynen öyle.
Kimisi için de tam tersi risk alma seviyesi artıyor. Deniz Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Orkun Gödek, çok teşekkürler. Melda Yücel TV'deydin. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İyi haberlere abone olmayı da unutmayın diyoruz izleyicilerimize. İyi haberlere.